on dört milyon iki yüz elli.
Isparta pazarındayız. Yeşillikler çok güzel. Harika yeşillikler.
Çift beş, çift beş, bir tane üç.
Şöyle.
Bir tane çift beş.
on beş lira marulun kilosuymuş. Ben teki zannettim. Çok pahalı buldum ama salata ne kadar?
Salatalık on iki.
Yani Rize ile çok da farkı yok açıkçası.
on iki, on iki. on iki lira pembe, on iki.
Aa, evet, güzelmiş.
Lezzetli pembe, on iki, domates on iki.
Dönüşte buradan alayım.
Pembe, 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 on iki lira. on iki lira pembe.
Bakla çıkmış ama biz bakla yemesini fazla beceremiyoruz. Sevmiyoruz daha doğrusu. Bizim kültürümüze yabancı peynirler. Bu ne yumurtası?
Çift sırlı abla.
Çift yürek. Rengarenk, Rabbim ne güzel yaratmış. Turuncusu, yeşili, sarısı, her rengi var. Isparta pazarı efendim.
üç lira, üç lira dereotu.
Evet. Dereotu burada daha canlı, daha güzel. Ondan alalım. Şöyle kadınlar pazarına gideyim. Abla maydanoz tohumu var mı kendi yaptığın?
Ha, yan tarafta var.
Kendi yaptın. Ha, sen değil. Anlaş Anlaşıldı. Cevizler güzel ama bunlar Amerikan cevizi olduğu için, yani o kökler aşılaması olduğu için almam ondan. Ay, şu sümbüllerin kokusunu duymanızı isterdim. Harika kokuyorlar. Harika, renklerinin güzelliğine bak. Bakar mısınız? Şöyle salatalarımız, domateslerimiz. Mis gibi köy pazarı burası. Köy pazarı.
Yerli cevizi işte, bu güzel. Geçen hafta almıştık. Şöyle.
Keşke bir kilo alaydım dersin.
Ama ne yapayım, bizi nereye yayınlıyor?
Ay şeyde çok güzelmiş. Ispanak çok güzel. Ispanak ne kadar? Ah,
on beş.
pekala. Bakın size bir şey göstereceğim. Afyon diyorlar. Bu neyin nesiyse sebze. Ee, sebze afyonmuş. Yemekle yemeğe yapılırmış. Ve ilk defa gördüm. Ne demek istediğini, afyon biraz sanki uyuşturucu gibi geldi bana. Ama burada satılıyor. Acemiyiz bu konuda. <laughs> Neyin afyonu? Evet böyle. Burada bir abla var. Bir maydanoz tohumu sorayım. Tohum şu tarafta mı satıyor?
Sana ekmek bulacağım sen.
Maydanoz tohumu satıyor musunuz?
Yok ayabacığım.
Onu nerede bulabilirim? Köy pazarına gel.
Vallahi aşağıda bir demin birini aşağılara köylülere bakın dedik, buldunuz mu dedik, bulduk dediler. Aşağılara bir dolaşalım.
Teşekkür.
Caminin önlerinde köylülere.
Teşekkürler.